Zafer Arapkirli, 27 Eylül 2024, BirGün. Hepimiz cinayetin görgü tanığıyız. Dünyanın dört bir yanında toplu cinayetler işleniyor. Emperyalizmin dalga dalga gelen azgın saldırılarıyla toplumlar birer birer boğazlanıyor. Gazze örneğinde olduğu gibi bir halkı 7'den 70'e gözünü kırpmadan gezegenin yüzeyinden silmeye çalışıyor haydut bir devlet. Başka coğrafyalarda toprak veya sınır anlaşmazlığı bahanesiyle haritalar değişiyor, bombalar ve füzelerle insanlar toplu mezarlara gömülüyor acımasızca. Ama burada bizim burnumuzun dibinde belki de tek bir kurşun sıkmadan ama en az onun kadar acımasızca, hunharca toplu bir katliam gerçekleştiriliyor. Şahsım rejimi 2002 yılı Kasım ayında bu ülkenin başına çöreklendiğinden bu yana izlediği politikayla çocuklarımızı daha yetişkin yaşa ulaşmadan ve belki sonrasında da topluca ölüme mahkum ediyor. Gözlerimizin önünde yaşanan bu yavaş, aslında oldukça hızlı bile sayılabilir ölümü maalesef önleyemiyoruz. Cinayet sadece ortalıkta bir ceset yattığı sırada, yani başarıya ulaştığı aşamada değil, işlenirken ve tanık olunurken de buz gibi cinayettir. Her anne ve babanın iyi eğitimli, donanımlı, birikimli ve bu topluma faydalı, toplumu ileriye taşıyacak birer birey olarak yetişmesini istedikleri çocuklarımızı maalesef eğitimsiz, donanımsız, niteliksiz ve amaçsız bir genç insanlar yığınına dönüştürmek için adeta yemin etmiştir bugünkü rejimin karargahı. Çağ dışı ve aslında mevcut anayasanın hükümlerinin alenen çiğnendiğini hatırlarsak, aynı zamanda yasa dışı bir şekilde müfredatı çağdaş normlarda derslerden uzaklaştırarak din eğitimi niteliğine büründürmek için açıkça savaş veriyorlar. İmam Hatip okullarının çoğaltılması ve laik bir cumhuriyetin yapmaması gereken bir şekilde neredeyse tüm okullarda devletin ille de din ve özellikle de belli bir mezhebin öğretildiği bir müfredatın dayatılması, cinayetin hem de hunharca bir cinayetin ta kendisidir. Devletin kendi resmi verileri İmam Hatiplere gösterilen ilginin sadece %7 düzeyinde olduğunu göstermesine rağmen inatla gerçekleştirilen bu tabela değişikliği yüz kızartıcı bir hal almaktadır. Bunu başaramayınca bu kez eğitim sistemine dahil diğer okullara resmen ve alenen din içerikli müfredatı dayatan sözde milli eğitim, okulları medrese, sınıfları Kur'an kursu haline getirmek ve öğretmenlerin yerini hacı hoca tayfasıyla doldurmak için kolları sıvamıştır. ÇEDES bilmem nesi adı altında sözüm ona değerler eğitimi vermeyi vaat eden rejim, çocukları sınıflardan alıp ibadethanelere taşımak, dinci, dinbaz, din tüccarı vakıfların elemanlarını öğretmenlerin yerine ikame ederek amacını hiç gizlemeden bu cinayetin boyutlarını daha da genişletmektedir.
Sözünü ettiğimiz bu çabalar, çağdaş anlamda ve dünya standartlarında eğitim görmeyi hak eden milyonlarca çocuğumuzu, beyinleri boş, dünya çapında yaşıtlarıyla ve hatta özel okullarda eğitim gören akranlarıyla rekabet edemez bireylere dönüştürmenin adıdır. Okullarımızda temizlik ve güvenlik görevlisi bile görevlendirmeye yanaşmayarak, bir yandan da gözümüz gibi sakındığımız evlatlarımızı ciddi ve belki de potansiyel olarak ölümcül toplum sağlığı risklerine açık hale getirmekte, hasta bir neslin oluşmasına katkıda bulunmakta, güvenliksiz okullarda her türlü tehlikeye açık halde barındırmaktadır. Bununla da kalmayan rejimin eğitim teşkilatı, çocukların okullardan uzaklaşıp zaten istihdam olanakları kısıtlı olan emek dünyasına sarkmasını ve ucuz emek olarak vahşice ve utanmazca sömürülmesini teşvik etmektedir. İşte MESEM ve benzeri adı altında sahneye koyulmaya çalışılan katil projeleri. Bütün bu anlatmaya çalıştığım vahşet tablosunun bir sonucu olarak bu ülkenin gencecik evlatları adeta sokağa ve sokağın acımasız koşullarına kurban edilmekte ve bir haftadır tek bir çarpıcı örneğini konuştuğumuz suç makinelerine dönüşerek toplumsal sorunlarımızın altındaki ateşin harlanmasını sağlamaktadır. Hrant Dink'in cenazesinde yaptığı o tarihi konuşmada Rakel Dink'in söylediği gibi, bir bebekten bir katil yaratmanın göz yaşartıcı örneklerini hemen her köşe başında görmekteyiz. Zaten kirli bir medya ve magazin ortamında Kurtlar Vadisi, Eşkıya bilmem nesi gibi dizilerle beyinleri zehirlenen ve her biri birer Polat veya Çakır olma hayali ve hevesiyle büyüyen 15-16 yaşlarında çocuklar bile kendi başlarına çeteler kurmakta, kan dökmekte, can almakta, zehir pazarlamakta ve polis öldürmeye bile çekinmeyen canavarlara dönüşmektedir. Yönetici klik, rejimin aparatları ve onların goygoycu yandaşları nasıl bir cinayet işlediklerinin ve nasıl bir toplu katliamı gerçekleştirdiklerinin farkında mıdır? Bilemem ama bizler, yani bu cinayeti görüp de çaresizlik içinde kıvrananların böyle lüksü yoktur. Çocuklarımızı, yani geleceğimizi, yani bu yüzyılın geri kalan kısmıyla gelecek yüzyılların nesillerini kurban etmelerine izin vermemeliyiz. Hepimize, medyasından sivil toplumuna, aklı başında eğitimcisinden meslek kuruluşlarına ve bu düzenin değişmesini eğer istiyorlarsa başta CHP olmak üzere tüm muhalefet partilerine ne kadar önemli ve ağır bir görev düştüğünün farkında mısınız? Cinayet diyorum. Yoksa alçak katiller kadar sorumlu duruma düşeriz hepimiz. Zafer Arapkirli.